İki çocuğunu silahla vuruyor. Anneler gününde iki çocuğunu silahla vuruyor. Ölmediklerini görünce bıçakla öldürüyor. Başka diğer iki çocuğunu da yaralıyor. Müebbet hapse mahkum oluyor. 2004 yılında hapse giriyor. 2020 yılında serbest kalıyor. 16 yıl. İki evladını öldürüyor. Müebbet mahkumu 16 yılda çıkıyor. Şimdi düşünüyorsun bu nasıl adalettir diye. Adalet Bakanı da dünyada gördüğüm en saçma sapan açıklamayı yaparak diyor ki eski yasa uyarınca. Ne demek eski yasa? Lan 23 sene ülkeyi yönetiyorsunuz lan. Ne eski yasası ya? Eski Türkiye kalmadı diyorsunuz. Sonra adamı eski yasa uyarınca çıkardık diyorsunuz. 2020'de çıkmış. 2020'de hala eski de. Bakanlığın savunması da şu, eski yasa gereği tahliye edildi. Baba 2020 ya, 2020. Büyük Türkiye'yi kurdunuz, Cumhurbaşkanı sistemini falan her şeye geçtiğiniz zaman bir o yasayı mı değiştirememiştiniz? İnfaz yasasının tel tel döküldüğünü söylemiyor muyuz? Açıklayın. Şeyde kaç kişi saldınız, serbest bıraktınız pandemi döneminde? O da mı eski yasa? Ya akıl alır gibi değil. Yani hakikaten nasıl eski yasa dersin buna ya? Yani ya bu yasaları biz düzeltmeye vakti bulamadık. Düzelteceğiz falan bir şey de. O eski yasa. Kim bilir böyle kaç katil aramızda geziyor. Bakanın tabiriyle eski yasa nedeniyle. Her şey yeni, bir tek yasa eski.